Arkasında da Ali abinin evi. BÜLBÜL Hanım!
Oturtturma, oturtturma. Gel, gel, yürü yürü böyle.
Burası Ali abinin evi, Ali Okutan'ın. Yeni bina.
Evet, köyün yaşayan tarihi gel.
Kendi Almanya'da yaşıyor işte, yazın geliyor.
Gel. Ya siz bırakın şunu, bırak. Bırak.
Bu da köyümüzün Atatürk'ün bıraktığı adamlardan bir tanesi BÜLBÜL teyze.
BÜLBÜL teyze. Gel bak, seni televizyona çıkartacak bak. Konuş.
Bu BÜLBÜL teyze Atatürk'ün bize hediyesi bu.
Ha, çek çek çek, o da ne oldu şimdi çeksin. Değil mi, değil mi, değil mi? Ha?
Eğer üstüne var mı?
Değil mi? Gel yerine otur.
Konuş, sesin gelir.
Nasılsın BÜLBÜL Ana?
Ne bu çocuğu?
Nasılsın? Dur.
Ne olacak?
Nereye gidiyorsun?
Öyle gidecek çocuk.
Yanına geldim ben seni bak.
Kimin? Ne diyor?
Ben muhtarım, muhtar.
Ha, müşteri beni getirdi.
Bak beni çağırmışsın, yanına geldim. Ne diyor?
Gidecek be!
Muhtarı istemişsin, muhtarı getirdik.
Allah Allah!
Ya beni çağırmış.
Allah Allah! Allah perişan edecek bana.
Seni bakmaya geldik diye perişan ediyor bizi.
Ne bak bakayım.
Halını hatırını soruyor. Bak torunların gelmiş, kızların gelmiş, oğulların burada.
Gidecek.
Duhat vurduğun kamera çekme.
Gel.
Ben geldim, gel, gel.
Grogillerden, Grogillerden.
Kim oldu çocuk?
Hani kaç kere geldik ya?
Kalkayalım.
Sen tamam, sen kalk, sen kalk. Kalk, kalk.
Kalkmıyorum. Niye kalkıyorum ki?
Kalk, cılaza mulaza götürürsün kadını, kalk.
Ne cilazı ya?
Kalk sen kalk.
Hey! Sultana güzelim gel.
Hayır, üstüne varmıyor lütfen.
Bak gel.
Gel BÜLBÜL.
O bütün olayını zaten bu kızı.
Çek çek bunu çek işte badem.
Ay! İki saçını rahatı satırdı.
Değil mi? Oradan sonra bırak.
Dur dur kardeşim.
Sen dur.
Oradan sonra, oradan sonra.
Ya biz onları ayarlarız burada ya.
Tövbe oldu tövbe.
O ne derse desin biz ona razıyız.
Tamam, tamam, konuşsun, konuşsun.
Allah Allah.
Onun sopaylaki görüntüsü de güzel.
Allah Allah.
Güzel ki. O tekrar sopayla.
Ben de gelip koduyu hocuyu babasını hanına hiç çocuklar gelir. Toplanlar var mı kodu yok. O kadar tabii.
Gel. Tut kaldırayım, tut kolumu tut.
Oğlum etme de.
Gel.
Ha gitti, gitti, gezdi, gezdi, ha gezdi.
Gel. Seni televizyona çık, tut.
Yok oğlum yok.
Kaldırmayayım mı?
Yok.
He? Sen tut, aha sen tut. Tamam tamam. Hadi tut, kaldırayım seni. Gel.
Gel, gel, haydi gidiyor. Gel.
Televizyona çekeceğiz.
Tamam.
Yok ben de oğlum ben.
Yok yok, seni bak.
Hadi bile gidiyor.
Allah görüyor benim ayaklarım
Ya
Ya kalk
hep
pazara gitme.
hadi gezdireyim kalk.
gıcık geldi.
Hadi geliyor mu Atıflı'ya?
Abi bir tane de bana yapsa.
Atıflı'ya geliyor mu?
Ayaklarım bükerdi kollar.
Tamam soğan verseyiz alırsınız.
Allah Allah.
Hadi gidiyoruz gel.
Hatıra.
Arabayla götüreyim seni.
Araba giderim benim.
Aha aha.
Bir tane bana götüre. Allah Allah.
Devam, haydi. Devam, devam, devam.
Haydi gidiyoruz, bir şey diyor mu?
Tamam mı hocam?
Mehmet Ali el salla oğlum bak.
Hadi el salla.
Bak yavrum bak.
Ben BİREBİR köyü muhtarı Ahmet Metin. Bu ailede Ali Kutan'ın ailesi, bu binada Ali Kutan'ın.
Burası Abdul Okutan yukarıki Müftüoğlu mahallesinden buraya hanımının yerine yerleşme. Burası aslında Bük Mahallesi olarak geçer. Köseoğulları.
Onu söyledim ben, onu söyledim, onu söyledim.
Benim kayınvalidem Ülkülerin kızı.
Onu önce söyledim.
Bak oğlum bak. Bak amca.
Biz de yurt dışındayız. Almanya'da çalıştık, ettik, çabaladık. İşte bu binayı buraya kondurduk. Ama köylerimize bakım yapılmasını istiyoruz. Köylerimizin yollarını düzelmesini istiyoruz. Sağlık ocağı istiyoruz. Tekrar buraları şenlendirmek istersek, memleketimizi güzel bir şekilde yüceltmek, büyütmek, ilgilenmek istersek devletten ilk önce yollarımızı, sonra da bir sağlık ocağı istiyoruz. Çok da rica ediyoruz. Biz buralarda bir hastamız oldu mu çok mağdur durumda kalıyoruz. Teşekkür ediyoruz.